Eyyüzü billahi neşeydeni Bismillahirrahmanirrahim. Kaf kuranil mecidi bel acibu encaehum munziru minhum fekalel kafirune haza şeyyun acibim. İza ve künna türraba zalike racun beğidi. Kad alimne matin kusul azu ve indena kitabun hafizi. Belkeze bu bil hak lemma fehum fi emrim mericim. Efelem yenziru ile semayi fevkahum keyfe beneyneha ve zeyenneha ve maleha min fürucum. Ve azza mededneha vel kayna fiyya ravasiye ve metna fiyya min kulli zevcim behicim. Tıpsıra tevve li kulli abdim münibim. Ve nezil Amines sema-i Mârem mübarekeni fembetine bihi cenneti ve habel hasîdî ve nahle basekâtil leha talun ne deyde riskal lil bâdî vahîna bihi beldeten mehit kezalikel huruc kezzebet kablehum kavmünü ve asâbûr rasi ve semud ve âd ve firavnü ve ihvânul lut ve leyketi ve kavmü tübağı küllün kezze ber rusule fe hakka ve yaydı. Efe bil halkül evveli belhüm fi min halkün cedidi. Ve lekat insane ve nalemü matü vesvisü bihi nefsü ve nahnü akrabü ileyhi min hablil veridi. İz yetelekkal yani anil yemini ve anil şimali Ma yelfizu min kavlin illa ledehi rakibun atidi ve cayet sekratul mevci bil hak zalike ma minhu tehidi Önü ve nufiya fisuru zalike yevmul veidi ve cayet kullu nefsin meaha sayiku ve şehidi lekat kunte fi gafletin min haza fe keşefne anke gıtaike fe besaruke hadidi ve kale karinuhu hazamaledeye atidi elkiya fi cehenneme kulle kefarin anidi mennail lil hayri mutedim muribi ellezi cialeme Allah ilahene hara ve elkiyahu el filaza bi şedidi kale karinuhu rabbena matgaytuhu ve lakin kane fi dalalin Kale la tahtesimu ledeyye ve kad kademtu ileyküm bil ve aydim. Ma yübeddelül kavlu ledeyye ve ma ene biz zallamin lil abidim. li cehenneme halim teleti ve çekulu helmin mezidim. Özlifetül cennetü lil müçekine gayra be aydim. Hazamatu likulli kulli evvabin hafizi. Men rahmane bil gaybi ve caye bi kalbim münibim. Udu huluha bi selamı zalike yevmül huludu. Lehum fihâ ve ledeyna mezidim. Ve ke mehlekna kablehum min karnin hum eşeddu min hum fenikabu fil biladı. Hel min mehis. İnne fi zalike le zikrali men kane lehu kalbun evel kasemâ ve huve şehidim. Ve le katalak nesemavati ve azza ve ma beyne hüma fisidete yami ve ma mesenna milli gubu fasbir ala ma ve hamdi rabbiki kabletul şemsi ve kablel gurubu ve minel leyli edbara sucudu ve istemiyığı yeme yunadil münadi min mekanin karibi yeme yesmevune sayhate bilhak zalike yemül hurucu İnna nahnu nuhyi ve numitu ve ileynel mesir yemetişe kakul azu anhum zalike haşrun aleyna yesir <Sessizlik> nahnu alemu bima yekulune ve ma ente aleyhim bi cebarin fezekir bil kur'ani men yehafu ve oyidi sadakallahu lezim Subhane rabbike rabbil izzati ve selamun alel murselin ve elhamdülillahi rabbil alemin. Tekabbel minna ve şümezzen ve erham mevtana bi Fatiha.